Sayın Bakan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
İlk olarak yardımlardan başlayalım. Ne gibi yardımlar yapılıyor Aile Bakanlığı özelinde?
Öncelikle tekrar milletimize başsağlığı diliyorum. Sizin aracılığınızla bir kez daha. Gerçekten çok ağır bir sürecin içinden geçiyoruz ama bütün kurum ve kuruluşlarımızla, bakanlığımız da dahil olmak üzere bu ağır şartları bir an önce iyileştirebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi şu anda aynı depo, aynı yardım malzemelerimizin olduğu bir depodayız. Bizim biliyorsunuz bakanlık olarak Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında afet ve acil durum hallerinde iki temel sorumluluğumuz var. Bunlardan birisi psikososyal destek çalışmaları, ikincisi de aynı bağış depo yönetiminin yapılması, aynı bağışların vatandaşlarımıza ulaştırılması için gerekli altyapı çalışmalarının yapılması. Kahramanmaraş özelinde bilgileri paylaşacak olursam, Kahramanmaraş'ımızda hali hazırda toplam 977 Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı aynı yardımlar özelinde söylüyorum. Psikososyal destekle ilgili ayrıca anlatacağım. Sosyal Yardımlaşma ve ASYA gönüllüsü arkadaşlarımız var. Burada hali hazırda 15 depomuz var. 126 araçla 15 depomuzdan aynı yardımlarımızı, ihtiyaç malzemelerini Maraş genelinde kurduğumuz 59 sosyal marketimize dağıtıyoruz. Sosyal marketlerimiz gayet tabii daha çok çadır kentler ya da konteyner kentler, yani depremzede vatandaşlarımızın yoğunluklu yaşadıkları yerde kurduğumuz sosyal marketler. Vatandaşlarımız buralara gelip kendi ihtiyaçları duyduk olan malzemeleri, gıda, efendim kuru gıda olabilir, diğer sarf malzemeleri olabilir, hijyen maddeleri olur, çocuk bezi olur, çocuk maması olur, her ne ise her türlü sarf malzemesini buralardan alabiliyorlar. Bunun dışında bir de hali hazırda 5 ama önümüzdeki günlerde <clears throat> ona çıkaracağımız gezici sosyal marketlerimiz var. Gezici sosyal marketlerimiz tır ya da büyük kamyonlar şeklinde mobil bir biçimde vatandaşlarımızın bu sosyal marketlerimize <clears throat> olabilir ki ulaşamayan vatandaşlarımız olabilir, işte engelli vatandaşlarımız, yaşlı vatandaşlarımız ya da çocuklu vatandaşlarımız buralara da bu sarf malzemelerini eriştirebilmek için mobil sosyal marketlerimizde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Maraş'ta bugüne kadar yaklaşık 4000'in üzerinde tır aynı yardımı depolarımıza boşaltmışız ve vatandaşlarımıza ulaştırmaya devam ediyoruz.
Ve hemen depremin başından itibaren Kahramanmaraş özelinde ayrıca bir de biliyorsunuz nakdi destekler, sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımıza aktardığımız toplamda 47 milyon 7 yaklaşık 48 milyon liralık bir kaynağı da Maraş'a sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımıza aktardık. Böylece vatandaşlarımızın ihtiyacı olan her türlü desteği gayet tabii ki işte afet acil durumunun en başından itibaren öncelikle arama kurtarma çalışmalarının tamamlanması, sonrasında yaralılarımızın hemen tedavileri için sağlık kuruluşlarına eriştirilmesi ve akabinde barınma hizmetlerinin, barınma ihtiyaçlarının karşılanmasını müteakip işte giyim, kuşam, battaniye, ısınma, hijyen malzemeleri, gıda tedariki gibi bütün temel ihtiyaç maddelerinin tamamını ilgili kurum ve kuruluşlarla görev paylaşımı çerçevesinde sağlıyor ve vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz.
Sayın Bakan, bir de deprem bölgesindeki aslında çocuklardan da bahsetmek istiyorum. Çocuklarına ulaşamayan bazı aileler var. Bu konuyla ilgili süreç nasıl işliyor ve çocuklarına ulaşamayanların, kayıp çocuk olanların rakamları var mı acaba?
Şöyle söyleyeceğim, bizim tabii bakanlık olarak bizim sistemimize giren sayıyı hemen sizinle paylaşacağım. Ancak buna geçmeden önce şunu özellikle vatandaşlarımıza bir kez daha her konuşmamızda ifade ediyoruz. Sizin vasıtanızla bir kez daha ifade edelim. Yakınlarından ulaşamadıkları çocuk ya da yetişkin fark etmez varsa lütfen herhangi bir kamu kuruluşuna müracaat etsinler. Ama eğer çocuklarla ilgiliyse özellikle bizim bölgelerde, bölge dışında da olabilir. Deprem bölgesi dışındaki kuruluşlarımıza da vatandaşlarımız lütfen müracaat etsinler. Bir ikinci yol bizim Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak web sitemizde aile.gov.tr, aile.gov.tr web sitemizde bir refakatsiz çocuk arama ekranımız var. Vatandaşımız <clears throat> o arama ekranına girip çocuğun adını soyadını, eğer biliyorsa TC kimlik numarasını girdiğinde orada eğer bir yeşil ekran yanarsa bu çocuk bizim sistemimizde ve kimliklendirmesi yapılmış bulunmuş. İki, kırmızı ekransa çocukla ilgili hiçbir kayıt yok sistemimizde. Hemen oradan bir numaraya yönlendiriyor vatandaşımızı ve biz o vatandaşımızdan o bulunamayan, ulaşılamayan çocukla ilgili kaydı bir ihbar kabul edip sistemimize alıyoruz. 3, bir mavi ekran çıktığında bu ihbar daha önce bize yapılmış ama çocuk henüz daha kayıtlarda bulunamamış. Bu süreci muhakkak lütfen takip etsinler. Bu bizim bakanlığımızın yaptığı çalışmalar. Ama öbür taraftan yine kolluk güçlerimiz, diğer sağlık kuruluşlarımıza gittiklerinde de, çünkü çok entegre çalışıyoruz, sağlık kuruluşlarımız da hemen o kaydı alıp bizim sistemimize ortak kullandığımız, daha doğrusu veri sistemine aktaracaklar. Böyle olursa Bizim şimdi sayıları sizinle paylaşayım. Evet. Bizim bugüne kadar kayıtlı refakatsiz çocuk, yani o demin söylediğim sisteme giren çocuk sayımız 1911. Bunlardan 1543'ünü şükürler olsun ailelerine teslim etmişiz. Kimliklendirme ve aile tespiti yapıldıktan sonra. Hali hazırda hastanede takibi yapılan 273 çocuğumuz var. Kuruluş bakımına aldığımız 95 çocuğumuz var. Biraz önce söylediğim o 1911 kayıtlı refakatsiz çocuktan 1830'unun kimliğini tespit etmişiz. Kimliği bilinmeyen hali hazırda 81 çocuğumuz var. Dolayısıyla bu kimliği bilinmeyen 81 çocuğumuzun kimliğinin tespit edilmesi ve varsa ailelerinin tespit edilerek ailelerine ulaştırılması bizim için çok önemli. O yüzden yakınlarından ulaşılamayan, bulunamayan çocuklar varsa sisteme girmeleri ve bize ihbar yapmaları çok önemli. Olabilir ki aradıkları çocuk bizim henüz daha kimliğini tespit edemediğimiz çocuklarımızdan birisidir ve hemen ailesine ulaştırmış oluruz. Bu sistematiği takip etmeleri hem aileler hem de gayet tabii ki bizim açımızdan son derece önemli.
Bir de <clears throat> bulunduğumuz Kahramanmaraş'ta enkaz altından çıkarıldıktan sonra hastaneye götürülen ancak sonrasında haber alınamayan kendisinden Mukaddes Erva adında bir kız çocuğu var. Babası kendisinden haber alamıyor. Bununla ilgili bir son gelişme var mı? Aslında siz de biraz önce bahsettiniz ailelerin ne yapması gerektiğini.
Evet.
Ancak Mukaddes Erva <coughs> özelinde bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
Biz bu bilgileri sosyal medya üzerinden, medya üzerinden, kuruluşlara yapılan ihbarların her birisini ihbar kabul edip bulabildiğimiz bütün bilgileri kendi tarama kayıtlarımıza alıyoruz. Erva ile alakalı bilgiyi de yine bir ihbar kabul edip hemen sistemimize aldık. Sağlık kuruluşlarımızda tedavileri devam eden, biraz önce ifade ettim, hastanede takibi yapılan 273 çocuğumuz var. Bu kimliği tespit edilemeyen çocuklardan bir kısmı da hastanede tedavisi yapılanlar. Çünkü yoğun bakımdalar ve bilinçleri kapalı olan çocuklar var aralarında. Dolayısıyla kendilerini ifade etme, kimliklerini ifade etme imkanı olmadığı için mecburen tedavilerinin tamamlanmasını, iyileşme, en azından bilincin açılma sürecini bekliyoruz. Erva ile ilgili de gerekli çalışmaları bütün birimler olarak yapıyoruz. Muhakkak surette bir sağlık kuruluşuna girdi ise, ki işte kayıtlardan öyle görünüyor bir süreçte, dolayısıyla muhakkak şekilde tespiti yapılacaktır. Ancak dediğim gibi şu anda bilinci kapalı olan bir kısım çocuklarımız var. Bunlarla ilgili de gerekli kimliklendirmeleri yapmaya çalışıyoruz.
Bir de bazı iddialar var. Depremzede <clears throat> çocukların Kur'an kurslarına bakanlık tarafından teslim edildiği yönünde.
Hayır.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Bunlar çok yanlış ve kasıtlı dezenformasyonlar. Biz sürecin başından beri çok açık ve net bir biçimde, çok keskin bir biçimde bunu ifade ettik.
Depremzede çocuklarımız ya da deprem bölgesinde kuruluş bakımında olup da diğer bölgelere tahliye etmek zorunda, tedbiren tahliye etmek zorunda olduğumuz çocuklarımızın hiçbirini, bir tekini bile, bakın çok iddialı bir şey söylüyorum, bir tekini bile üçüncü şahıslara vermedik. Ailesine teslim ettiğimiz, bakın biraz önce sayıları verdim, ailesine teslim ettiğimiz ya da ailesinin işaret ettiği, resmi olarak izin verdiği şeylerimiz var, kişiler var. Bunun dışında herhangi bir üçüncü şahsa, dernek, vakıf, şu bu vesaire çocuk teslimi diye bir şey söz konusu değil.
Yani ailelerin <clears throat> teslim edildiği.
Gayet tabii, tabii ki, gayet tabii. Yani bizim gerek kendi bakımımızdaki çocuklarımız, zaten kuruluş bakımında olan, gerekse de deprem sonrası depremzede olup da refakatsiz olduğu için, yani ailesinin, yakınlarının, ebeveyninin bakım ve gözetim yapamayacağı, kimsenin olmadığı çocukları biz doğrudan doğruya kuruluşlarımıza alıyoruz. Bunun dışında herhangi bir yere teslimi söz konusu değil ama kendileri bir takım organizasyon yapıp üçüncü şahıslara çocuk teslimi ettiğini, çocukları üçüncü şahısların yanına yerleştirdiğini söyleyen arkadaşlar var. Bunlarla ilgili de gerekli cezai yasal işlemleri de biz başlatacağız bakanlık, sorumlu bakanlık olarak.
Bir de depremzede <clears throat> aileler oldukça zor zamanlardan geçiyor. Onlara psikososyal anlamında destekler bundan sonraki süreçte de verilecek mi?
Gayet tabii, gayet tabii. Psikososyal destek süreci ifade ettiğiniz gibi sizin de bir dönemsel hizmet değil, bir süreç planlaması. Afet ve acil durumda vatandaşlarımızın iyileşme süreçlerini tamamlama, iyileşme hallerini tamamlamaları için gerekli her türlü planlamanın, her türlü destek mekanizmasının oluşturulmasını içine alan bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla hali hazırda ihtiyaç analizinden başlayarak daha sonra sosyal hizmet modellerinin belirlenmesi kısımları devam ediyor. Psikososyal destek ekiplerimiz Maraş özelinde mesela bir mobil sosyal hizmet merkezimiz sürekli olarak merkezde vatandaşlarımıza bir kuruluş olarak ulaşıyor. 527 psikososyal destek personelimiz şu ana kadar Maraş'ta 142 bin kişiye ulaşmışız. Bir de deprem bölgesinden diğer illere nakillerde gittikleri yerde depremzede vatandaşlarımızın psikososyal destek çalışmalarının yapılması hali hazırda devam ediyor. Ama bu akut dönemden sonra biz Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında çözüm ortağımız olan bütün kamu kurum kuruluşlarıyla Sağlık Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, İçişleri Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımız, Bakanlığımız, bütün diğer Kızılay, bütün diğer kurum ve kuruluşlarla <coughs> önümüzdeki 2 yılı Sanki deprem yeni olmuş gibi, akut dönem devam ediyormuş gibi psikososyal destek sürecini planlamada ve bir eylem planı oluşturmada çalışmalarımızı hemen başlattık. Çünkü sizin de çok yakından gördüğünüz gibi sahada maalesef çok ağır bir afet sürecinden geçiyoruz. Dolayısıyla etkileri öyle bir iki günde ortadan kalkmayacak bir süreci biliyoruz. 2 yılı çok akut afet dönemi gibi planladık. Sonrasında önümüzdeki süreci yeniden ortaya çıkan bilgiler çerçevesinde yeniden planlayacağız. Ve deprem bölgesi, depremzede vatandaşlarımız başta olmak üzere 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hepimiz bu süreçten çok etkilendik. Hepimizin iyileşmesi için el birliğiyle bütün kurum ve kuruluşlar, bütün paydaşlar yine çalışmaya beraber devam edeceğiz.